Süper Lig'in on altıncı haftasını e, tamamladık. E, on beş ve on altı maç e, oynanmış durumda eksikleriyle birlikte. E, ligin değerlendirmesine geçmeden önce e, bu haftanın e, bu haftaya damga vuran olay aslında Kayseri'de yaşandı dememiz gerekiyor. E, karşılaşmadan sonra Beşiktaş ikinci Başkanı Adnan Dalgakıran e, mücadelenin sonunda bir locada bir gerginlik yaşandığını, bir milletvekilinin ve kardeşinin localarını bastığını ve iki yöneticileri, iki yöneticiyi yumrukladığını söyledi. Arkasından yani davacı olduklarını da açıkladılar. Kamera kayıtlarının istendiği söylendi. Kayserispor cephesinden işte e, kıvılcımı çıkartan Sergen Hoca'nın yaptığı el hareketi şeklinde bir açıklama geldi. E, Adı geçen milletvekilinde e, bizim bu konuyla ilgimiz yoktu. Aslen onların bir e, fiziki saldırısı oldu. E, Ben sadece olayların dışından izledim şeklinde bir açıklaması vardı. Bunları göreceğiz. Önümüzdeki günlerde eğer hukuki platforma taşınırsa olay değerlendirilecek ve sonuçları kamuoyuyla paylaşılacaktır diye düşünüyoruz. Buradaki ilginç olan durum şu. Hatırlayacaksınız, bundan herhalde bir, bir buçuk ay kadar önce ligin daha başlarına doğru Kayseri'de bir kez daha böyle bir loca basma olayı, hatta silahlı bir loca basma olayı yaşanmıştı. Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı'nın locasının basıldığı söylenmişti. Fakat o olayın devamı gelmedi. Bir şekilde hasıraltı edildi. Yani basanlar kimlerdi, ne oldu, ne gibi yaptırımlara uğradılar, bulundular mı, bulunmadılar mı? Bunlarla ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. İşte ya fiziki şiddet sorumluları teşebbüs aşamasında dahi olsa bir şekilde bulunup cezalandırılmadıkları müddetçe maalesef böylesi olaylar devam edecek. Elbette bu dediğimiz saha içi olayları için de geçerli. E, sahada da bir takım tırnak içinde hani yeşil sahalarda görmek istemediğimiz hareketler dediğimiz hareketleri yapan ama futbolcu ama teknik e, kadrodan insanların da e, cezalarında Daha doğrusu yeterince ceza görmediklerince, kollandıkları müddetçe onların da <clears throat> tavırlarında bir değişiklik olmayacak. Ya bunları önlemek aslında çok büyük bir problem olmasa gerek diye düşünüyoruz. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Şu anda işte bütün dünyanın izlediği, örnek alınan marka değeri en yüksek ligler, işte İngiltere, Almanya, Fransa, İngiltere gibi e, liglerde e, neler yapıldığını, e, ne tarz cezalar verildiğini, e, nasıl bir adalet sistemi olduğunu inceleyip bunu Türkiye'ye uyarlamakla e, bu sorunlar e, giderilebilecektir aslında. E, yeter ki niyet olsun. E, şu anki sorunumuz işte bu niyetin olmaması ve maalesef futbolu yöneten kurumların hiçbirisine kimsenin e, güveninin kalmamış olması. Ki bunların içerisinde hakemlik müessesesi de var diyerek ligin değerlendirmesine gelelim. E, sıkışık programlı haftalara girdik. Bundan sonra e, her gün neredeyse e, karşılaşmalar oynanacak. E, zaten kötü olan hakemlerimizin bu tempoyu kaldırması e, da beklenemez. E, bu e, anlaşılabilir bir durum. Bu yoğunlukta zaten kısıtlı bir hakem e, kadrosuyla e, yürütülüyor e, karşılaşmalar. E, hatalar daha da artacaktır mutlaka. E, bunu bir yere kadar anlamak mümkün. Anlayamadığımız konu şu: V A R başında oturan e, zatlar ne iş yapıyorlar? Yani bir e, teknolojik destek verilmiş ve orada ekranın karşısında oturuyorsunuz. Hatta ekranda bir tane de değil, birkaç tane ekranın karşısındasınız. Farklı pozisyonlardan, açılardan e, pozisyonları görebiliyorsunuz. E, teknolojik bir takım destekler var, bir takım algoritmalarla işte çizgiler çekilebiliyor vesaire. E, buna rağmen e, herkesin görebileceği pozisyonları ısrarla yanlış yorumlamak ve yanlış değerlendirmek e, maalesef az önce de söylediğim güven unsurunu e, geri döndürülemez bir şekilde yok ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun eğer gerçekten futbolu yönetmek, e, futbolu bir marka haline getirmek e, gibi bir niyeti varsa e, bu V A R sorumlularını, yani tepedeki yöneticilerinden tutun da eğitimleri verenlere ve uygulayıcılarına kadar ciddi bir şekilde elden geçirmesi gerekiyor. Zira şu anki geldiğimiz nokta maalesef bir kıvılcımdan yangın çıkartabilecek seviyede. Ligde ilk altı sıraya baktığımız zaman şu anda E, takımlar otuz bir ila yirmi yedi puan aralığında sıkışmış durumdalar. Lider Beşiktaş otuz bir puanda, altıncı sıradaki Hatayspor yirmi yedi puanda. Bu takımların tamamının on beşer maçı var. Bir tek Alanyaspor'un maç fazlasıyla ikinci sırada. Ee, şu açıdan söylüyorum bunları. Şimdi Ocak sonuna kadar e, oldukça yoğun bir maç programı var dediğim gibi. Yani hemen her gün karşılaşmalar oynanacak. E, ve burada e, zirvedeki takımların birbirleriyle oynayacağı karşılaşmalar da var. Yani buralarda yapılacak bu hatalar e, zaten işte bir, birileri kollanıyor, birilerinin önü kesiliyor e, teorilerini e, çok daha arttıracak. E, bunun sonucunda da ciddi gerilimlere yol, yani gerek camialar arasında gerek taraftarlar arasında. E, bu yüzden çok daha dikkatli olunması gereken bir döneme giriyoruz. E, Beşiktaş Sergen Yalçın'la inanılmaz bir seri yakalamış durumda ve bu sayede de e, liderlik koltuğuna kadar yükseldi. Önümüzdeki haftanın da diyemeyeceğim, hafta içi, yani bugünden itibaren sürekli oynanacak bu karşılaşmalar. on yedinci haftanın diyelim en e, <clears throat> önemli karşılaşması Fenerbahçe Alanyaspor maçı olacak. Yani zirveyi çok yakından ilgilendiren bir karşılaşma bu. E, Alanyaspor biraz tökezler gibiydi ama Başakşehir çok net bir skorla geçti. Fenerbahçe'de her ne kadar eksikleri olsa da Kasımpaşa karşısında net bir galibiyet aldı. Şimdi bu iki e, kulüp Perşembe günü karşılaşacaklar. Haftanın e, yine zorlu karşılaşmaları zirvedeki takımlar anlamında e, söylüyorum. E, çok fazla eksikle Konya'ya gidecek olan Galatasaray var mesela. E, Konyaspor Galatasaray maçı da bir başka ilginç karşılaşma olacak. Oldukça dirençli e, ve iyi bir takım olan Konyaspor karşısında bu kadar eksiğiyle Galatasaray'ın neler yapabileceği, ki son hafta oldukça üstün oynamasına ve karşısında yani anti futbol oynayan bir Antalyaspor olmasına rağmen puan kaybetti. Yani bu moral bozukluğunu şimdi eksikler de olduğunu göz önüne alırsak oldukça zor bir deplasman olduğunu söylememiz gerekiyor. Zirve takımlarından, yani zirveyi zorlayanlar diyelim, Hatayspor Gençler Birliği deplasmanında, yani görece olarak daha kolay bir maç. Gençler Birliği maalesef oldukça zor günler geçiriyor. Oldukça kötü karşılaşmalar çıkıyor. Lider Beşiktaş'ın maçı yine nispeten, hepsi tırnak içinde bu söylediklerimin, artık kolay maç olmadığını bu ligde gördük. Ama görece kolay bir rakiple Rizespor'la oynuyor. Rizespor da oldukça problemli günler geçiriyor. Perşembe gününe kadar olan şu birkaç gün içerisinde dediğim gibi yani hakemler, V A R hakemleri, işte sakatlıklar, Covid e, karantinasına takılan oyuncular, kimler neler çıkacak e, bilemiyoruz. Ama e, oldukça Üst sıraları değiştirecek skorlara e, gebe karşılaşmalar var. Bu arada e, transfer, ara transfer dönemi başladı. E, ara transfer döneminin limitleri de açıklandı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. E, limitler açıklandı ancak kulüplerin bu transferleri yapabilecek paraları var mı? <laughs> Bu da kulüp yönetimlerinin problemi elbette. Ancak e, bazı kulüplerin ihtiyaç duydukları bölgeler olduğunu biliyoruz. E, dediğim gibi bu sene e, pandemi senesi zor bir sene. Sırf Türkiye için değil Avrupa için de bu geçerli. E, bu şartlarda yani gerek maddi problemler gerek e, bu salgın dolayısıyla sporcu hareketlerinin çok fazla, uluslararası sporcu hareketlerinin çok fazla yapılamıyor olması e, transfer dönemini de muhtemelen oldukça sönük geçirecektir.